Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Euro dolar paritesinden bahsedeceğim. Çok kısa bir analiz. Daha önce de yapmışımdır bazı videoların sonunda. Bunu da çok kısa tutacağım. iki üç dakika. Burada bakın yine iki yüz günlük rakamımız ve işte stage analizimiz görülüyor. Şu an parite bir sıfır birlere kadar geldi. Daha nereye gider onu tahmin etmeye çalışacağız. Buradaki amacımız şu aslında. Burada bakın ikili bir tepe görüyorsunuz. İkili bir tepe. İkili tepenin derinliği kadar bir düşüş görülür. Şöyle tutayım. Hatta bunu şöyle tutabiliriz. Ya da haftalığa da çevirebiliriz bunu. Haftalıkta da ikili tepe görünecektir. Şöyle daha iyi. Şöyle ikili tepenin göründüğü yerden aşağı, boyun çizgisini aşağıya koyuyoruz. Bir iniş buraya kadar oluyor yani. Bakın burada üç tane ayrı nokta var. Yani ben buraya üç tane, yani buradaki x ile üç x kadar bir düşüş gerçekleşti. Bunu şöyle aslında yapıyoruz. Biraz da şöyle. bir x düşüyor. Az önceki videoda yaptığımız yorum gibi aslında. bir x düşüyor. Biraz burada toparlanma süreci. Sonra bir x daha düşüyor. Burada biraz toparlanma süreci tekrar düşüyor. Aslında günlükte daha iyi görürüz. Şöyle düşünün. Düşmüş. Burada bir toparlanma süreci. Güç kazanıyor. Düşüyor. Sonra burada bakın bir şuraya geliyor. Şurada, şurada da bir toparlanma süreci. Sonra bakın. Buradan aşağı bir daha salıyor. Burada geldi. Burada bir toparlanma süreci gibi. Şurada gene bir şey aşağı düşüyor. Aslında buradaki düşüş tahmini olarak, aslında tahmini olarak derken zaten şuradaki kadar düşmesi gerekiyor. Yani dördüncü x. Burada şurada üç tane var şuraya kadar. Dördüncü x. Yani bir, bir sonraki noktada parite nereye kadar düşebilir? Onu görmemiz açısından bunu. Yani düşerse eğer bizim için limit ne olabilir? Şuradan hemen sabitleyebilirsem. Sabitliyorum. Mesela nereler geliyor? Birler geliyor. İşte belki daha da düşük e, seviyeler, birler geliyor. Aynen birler. Bunun için şey neydi onun adı? Biçilmiş kaftan birin altına düşmesi an bile değil. Dediğim gibi belki günlükte daha farklı bir şey daha çizebilir. Bakalım günlükte ne kadar düşebiliyor. Yani birlere düşebiliyor. Ondan sonra tekrar bir dönüş göreceğiz mi bakalım. Onu da takip ediyor olacağız. Şu an x kadar, yani dört x kadar düşmüş görünüyor. sıfır doksan sekizler falan bunda biraz makul bir yer görünüyor. sıfır doksan sekizden sonrasında bir dört daha düş, yani şu aralık kadar bir daha düşerse atıyorum sıfır doksan dört olabilir mi gibisinden. Amerika'da bazı yorumcuların tahmini sıfır doksan beş falandı bununla ilgili. Ee, izliyor, görüyor olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.